Yepyeni bir deneme var sırada. Bu seferki gerçekten çok ilginizi çekecek. Yeni bir yolculuk daha başlıyor. Telefonumu kapatayım. Telefon kapansın. Telefon kapanmalı çünkü. Kapatalım. Telefonumuzu kapattık. Evet, şimdi hosteslere kulak verelim.
Bugünkü uçuşumuzu sizlerle birlikte gerçekleştirmenin mutluluğunu bildirir, iyi uçuşlar dileriz.
Emniyetiniz için lütfen bel kemerlerinizi bağlayın, koltuklarınızı dik duruma getirin ve güneşliklerinizi kaldırın.
Ekran ve kumandalarınızın yerinde olduğundan emin olunuz.
İlave kemer ve bebek kemeri kabin ekibi tarafından verilecektir.
Uçuşlarımızda sigara içilmemektedir.
İyi uçuşlar dileriz.
Biz aslında bir sınıfın içindeyiz. Kapadokya Meslek Yüksekokulu'nun kabin içindeyiz. Kabinin içindeki eğitim sınıfının içindeyiz. Gördüğünüz gibi gerçekten bunlar gerçekten uçak enstrümanları, koltukları. Efendime söyleyeyim, burada daha başka şeyler var. Onları da birazdan göreceğiz. Ve kabin memureleriyle beraberiz. Şimdi onlarla teker teker konuşacağız. Neler yapıyorlar, nasıl gidiyor eğitimleri, onlardan bahsedeceğiz. Gerçekten çok eğlenceli bir sınıfa geldik. Gerçekten normal hayatı yaşıyoruz adeta. Bir daha gerçekten dersem gerçekten inanılmaz bir hale gelecek röportaj.
İlk olarak Elif Tamer'le birlikteyiz. Uçmak için gün sayıyormuş.
Kaçıncı sınıftasınız?
İkinci sınıftayım. 2 ay sonra da mezun oluyorum.
Sivil havacılık öğrencilerinden Funda Hanım uçaktaki bölümleri tanıtıyor bizlere.
Burası uçan kabin bölümü.
Evet.
Koltuklar var, başüstü dolapları var. Kabin ekibi çağırma tuşları var.
Evet.
Bu tarafta gali var.
Ne var?
Lavabo var. Gali. Mutfak.
Galim.
Gali.
Gali.
Evet, gali.
Salvador Gali. <laughs>
Son olarak söz hostes adayı Rana Hanım'da. Güvenliği sağlamak için nelere dikkat ettiklerini anlatıyor.
Kesinlikle emergency. Yani bizim tehlikeye çok fazla lazım.
Acil durum
Yani mesela çocuklu yolcularımızı kesinlikle cam kenarına oturtmamız gerekiyor. Bu tarafa oturtturduğumuz zaman ikram yaparken sıcak su dökülebilir, mani olabilir.
Hı hı.
Ve her zaman ikrama sol taraftan başlamalıyız. Yine sıcak içecek yapılırken diğer yolcuların üstüne dökülmesin diye.
Bu hafta işi yerinde öğrendiğimiz, pratiğini yaptığımız bir yerdeydik. Kapadokya Meslek Yüksekokulu Sivil Havacılık Kabin Hizmetlerindeydik. İşi kabininde, yerinde öğrendik. Gelecek hafta bakalım hangi kulüpte, hangi okulda olacağız. Çok teşekkür ederiz. Sizlere de çok teşekkür ederiz. Çok naziksiniz. Sağ olun.